Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte BrawlStars videosuna devamını çekeceğiz. Yavaştan başlayalım. Bugün efsane hediyelerimiz yine sizi bekliyor.
Benden.
Evet, Ertuğrul'dan bu sefer. Bu sefer benden değil, Ertuğrul'dan. Bakalım.
Bayağı bir.
Oo, Lily var, Angelo var, Asem. Aa, çok yakın.
Ben olsam Lee'yi alırım.
Li. L I. Li. Arkadaşlar, Ertuğrul'un Lili'ye D şekli L I.
Li, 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 Li.
Li. Arkadaşlar bir dakika.
Ne?
349 elmas. Hı? Arkadaşlar, Ertuğrul kurabiyeyi çok sevdiği için şimdi kurabiye yiyor. Biz buradan ilk başta
Super rare.
Ablamız biraz garip davranıyor. Yok, abimiz çok iyi, abimiz çok iyi abi. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Edgar nerede? Arkadaşlar, Edgar da var. Ya Allah Allah! Arkadaşlar, biraz fazla bağırmışım. Ne oldu oğlum? Arkadaşlar, ben önceki videoda Amber'ı 10 yapmıştım. Şimdi paramız da var. 11 yapabiliyoruz.
Apply cold water to them.
11'imizi yaptık.
No, seriously, get it checked.
Maksimum kademe. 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 Heh, kademe. Kalk ya şuraya. Bir de beni sinir krizine sokacak. Ya kalk! Bak diyorlar ki kalkmazsan abone ol atmam diyorlar ha. Öyle diyorlar. Son, 2, 3, 4. Adı Ercan, adı Ercan, adı Ercan. Tamam, tıkladım. Burada yok. Arkadaşlar benim hesabımda bir şey kalmadığı için Ertuğrul hesabına geç yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geldik. O zaman yavaştan başlayalım. Oh my. Bu ne? Ne bir katlayıcısına? Ben niye çevrim dışıyım lan?
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Biz şöyle başlayalım. Geçelim.
Hmm. Hmm.
Yürü.
Hmm.
Mythic. Rare.
He, bu kadar. Ya sanki penguen alkışlıyor gibi. Bir tane video var. Penguen alkışlıyordu onda.
Arkadaşlar onu görmeyin.
Ne şey?
Bunu görmeyin.
Burada bir şey yok. Lan!
Ya 47'ye kadar ya.
Ne oluyor lan?
47'ye kadar görmeyin ya. 47'ye kadar.
Oh
Mr. Bat wants to play.
my God! Oh yeah, yeah, yeah.
Ya tamam. Mr. Bat wants to...
Mr. Back, Mr. Cray.
Şimdi benim size bir sürprizim var arkadaşlar.
Bir dakika Ertuğrul. Ertuğ dur. Arkadaşlar şimdi Ertuğrul'un yapacağı bir şey var. Ertuğrul'cum dur. Bekle bir. Tamam, Ertuğ yapacak. Ertuğ yapacak. Ertuğrul buradan 30 elmasa tıklayacak, yapacak. Tıkla bakalım. Geldi. Tıkla bakalım. Geldi gitti. Şimdi
İlk 100 krediler. Yaklaştı hemen gidelim.
ilk önce şu Meg'imize bir bakalım. Ne kadar kalmış. Şimdi 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Last time I fired my gun,
Böyle çıkınca Meg çıkıyormuş. Öyle diyorlar. Efsanevi değil.
Mr. Bat wants to play.
Bakalım çıkacak mı Ertuğrul'cum sana da. Şunu al.
Süper kahraman. Oo, süper kahraman çok iyi.
Ben bunu takarız.
Bunu tak.
Bunu
Hayır şimdi tak. O en son sürpriz.
So awesome.
so awesome. Nerede bu? İyi oyuncu. Şunu göster. Bu nedir? Ana. BrawlStars kutusu ve
Süper kahramanım. Azrail.
arkadaşlar şimdi bir daha deneyeceğiz çünkü bir şeyler açtık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mac çıksın, Mac çıksın, Mac tank, Mac tank, Mac tank.
Mac için bir tane daha yiyorum.
Şimdi Ertuğrul'cum çıkacak galiba. Arkadaşlar Ertuğrul açıyor. 3, 2, 1. Gönderdi gitti. Ne oldu? <laughs> <laughs> Evet. Aynı ben ya. Oh, ya. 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 Oh, arkadaşlar. <laughs> Tamam. Tamam ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sorun oluşmuş galiba. Ertuğrul bana bir sorun yarattı. Değil mi Ertuğrul'cum? Değil mi Ertuğrul'cum? Ertuğrul bana bir sorun. Tamam abi sen yükseksin. Ertuğrul bana bir sorun yarattı. Onu hallettik. Şimdi benim Ertuğrul'un hesabında bir şey kalmadığı için kendi hesabıma giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kendi hesabıma giriş yapıp geldim. O zaman yavaştan başlayalım.
Mortis, bringer of doom! Mortis, bringer of doom! I bring you the gift of darkness.
Ya yavaş.
Mortis, bringer of doom!
Ya tuşa da mı basmak yasak, bir dursan.
I see you.
I see you. You're up.
<laughs> Wow, so much hate.
So much drink.
Time for trouble.
Ertuğrul'cum düşük kupalı seç.
Firestarter!
Firestarter. Ben bu arada... Aa, dükkana gelmiş.
I'm coming, I'm coming.
Patenci Amber. Patenci Amber gelmiş.
I'm coming, I'm coming.
Dur bakalım buraya.
Normal hadi. Hadi.
Does anyone have a fire extinguisher?
I'm coming, I'm coming. Gale öyle söylüyor çünkü.
Şöyle ben mikrofonu getireyim.
I'm coming, I'm coming.
Arkadaşlar bu arada mikrofonumuz da burada. Bağır bakayım sen.
I'm coming, I'm coming.
Sesi gelmeyebilir.
Wow, so much hate.
Wham bam!
Bam, bam,
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Bu video tamı tamına like istiyorsunuz.
Who's flamous now?
Biraz daha düşecekler.
I'm coming.
150 like olsun. Come.
I'm coming, I'm coming.
Oha.
Aldım.
Yeah. Yeah.
Baba boy buraya gel baba boy.
Yeah.
Lan ona söylemedi. La la la.
Artık geliyorlar.
La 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 la.
Artık geliyor.
Kaç. Kaç kurtar. Kaç kurtar.
Vallahi ben şöyle saklanayım şuraya.
Kaç kurtar. Wow, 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 wow. I'm coming, I'm coming. Let's do it.
Tükürme ya. Aa, öleceğim, ölüyorum. Yardım edin.
Kafayı yedim.
Geleni öldürün. I'm coming, I'm coming. Buraya gelemezsiniz. O yüzden şunu koyacağım.
Geliriz zaten gebeririz.
Fire
Oo, yanlış
Ertuğrul. Ertuğrul.
Hadi
Bay bay.
lan.
Bay bay.
Oğlum ne yaptın?
Nasıl alacağım?
Ben bunu nasıl alayım öküz?
Ya. Yo. Ne yapıyorsun sen 254 canla? Oha.
I'm coming. I'm coming. I'm coming.
Bana tamam.
I'm coming. I'm coming.
Senin dibine de sokarım.
I'm coming. I'm coming.
İçine koy.
I'm coming. I'm coming.
Bana doğru o zaman bak. Sana vurmasın.
I'm coming. I'm coming.
Arkadaşlar benim
I'm coming. I'm coming.
No.
I'm coming. I'm coming.
Ben sen beni yaşamıyorum.
Coming, coming, coming.
Wow,
No rest for the wicked.
Coming, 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 coming.
Aa, smart brain.
No rest for the wicked.
I know all your secrets.
Ya düşük.
Sanitation rocks the nation.
Düşük seç.
Şimdi de yüksek seçtim.
Ya düşük seç. Ya ne oldu? Hadi.
I'm a comin', I'm a comin'.
Dig, dodge and destroy.
Ya oynamıyorum ya.
Tamam, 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 tamam anladım.
I'm coming, I'm coming.
I'm a comin', I'm a comin'.
Ya.
Atmamı öncelerden temizlik balonu istemişti.
Yeah.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Yerine sığlama.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Bye. Merhaba.
Каштан Türkçe хочется собой.
Ya! Abi come on, abi come on. Abi come on,
Yok! Lan abi mikrofonu ye.
abi come on.
Every day I'm shuffling.
Abi come on.
Niye bana vuruyorsun ya?
Bebek ağla. Herkes seninle dalga geçiyor. Hiç öldüremez ki. He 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 he. Nanik nanik nanik.
First takedown.
Perfect.
Ebeleyemez ki. Ebeleyemez ki. Ebeleyemez. Nereden çıktı?
Oh, I got flushed out.
Ben öyle
Dig, dodge and Destroy.
Bir dodge and destroy. Kurşun geçirilmez. Kurşun geçirilmez, ölme.
I kissed and dice and I like it.
Ölme ben, ölme.
Double takedown! I know all your secrets.
Senin de taktiğin böyle olacak. Tamam mı lan?
Orada. Lan orada değil miydi?
Time for a game-changing play.
Lan adam ışınlandı.
You better get
Double takedown!
Allah.
Dig, dodge, and destroy.
Ve Allah.
Çok
One takedown left.
First down falan.
Son kaldı. Son kaldı.
Victory!
Hadi bana, hadi bana, hadi bana, hadi bana, hadi bana.
Kafayı.
Let's dig up some trouble.
Gel seni öpeyim abi.
Ya.
Aa, gel öpeyim abi. Abi. Abi öpeyim abi.
Korkuyorum.
Abi.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Bir daha. Abi. Abi.
Abi.
Ya abi hadi ya. Bu nasıl?
Oha! Adamın ince sesiyle bir an kalın sesi döndü.
Abi bu nasıl?
Wow.
Ya bu seçsene.
Seçmem ki.
Ya seç ya.
Neyi seçeyim? <laughs> Oğlum ne kadar ki?
Knockout'u. Ya knockout'u seç yine de sen. Ben seç. Sana söylüyorum.
Bana önerirsen
Ya önerdim az önce. Al.
seçmem.
Yine önerdim.
Aa!
Al bu. Hayır hayır bu bak. Bak şimdi ne önerdim?
Sanitation rocks the nation.
Aa!
Ya abi hadi ya. Hadi.
Bu adam masaya.
Hadi ya.
Evet, bakalım hangi harita? Perspektif mi? Perspektif ne ya? Euro.
Hayır.
Every day I'm shuffling.
Oynamıyorum. Oynamıyorum.
Heh, seçtim. Oha! Oha!
Hazır ver, çıkman lazım.
Ben değiştirdim ben. Oldu mu?
Ha, hazır ver.
Heh, ver hadi.
Sen ver hayır. Hadi.
No rest for the wicked. <laughs>
Arkadaşlar.
I know all your secrets.
I'm coming, I'm coming, I'm coming.
Oh my.
Oh my god.
Have it! It's all a part tree.
Bayağı bağır.
Gel lan buraya.
Oyna.
Evet ya.
Ay. Bye.
Rat-a-tat-tat!
Ama öldü. Nasıl öldü? Beraber gitti.
Dig, dodge, and destroy.
Dur arkadaşlar. Şunu da alalım biz. Hani ne yaşıyor?
Ay ay. Yapma oğlum, yapma.
Tamam abi. Yapma ya. Yapma. İnsanlar el ağzını böyle. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelmiş.
Bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Abone olup like unutmadıysanız kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.